dedelerimizden, babalarımızdan kalma. 100-200 seneden beri belki de fazla yani. Hep köyünün geçim kaynağı yani. Bu biz başak köy olsun, çiftlik köy olsun. Kalfuk hep bu orman köyleri, hep şey yani Karaca köy hep ormandan geçiniyor yani, geçiniyordu. Ya. <laughs> ben de 7-8 sonudum var. Yani şu tolukta 7-8 sonudum var. Bu ilk çatma şeyi aşaması. Ağır ağır düzüyorsun yani. 10 ton odunu işte 3'ünde 4'ünde düzüyorsun yani ne kadar odun olursa o kadar büyük oluyor. 5 tonda bir ton kömür çıkar. 10 tonda 2 ton çıkar. Çiftli köy olsun bizim burası olsun güzel kömür çıkar Kalfa köy. Birkaç köy güzel kömür çıkar yani mangal kömür. Yani kalitelidir yani. O yüzden her yerde derler ya çatalcı kömür meşhurdur yani. Yazın e, tabii daha zor sıcaklarda. Şimdi şu an iyi. Mayıs'ın sonuna kadar, Haziran'a kadar e, Haziran girdi mi işçilik daha çok ağırlaşır yani sıcaklarda. Kışın bu yağmurdan yerlerin ıslak olduğu için kışın e, 6'da bir, 7'de bir verir. Bu yazın 4'te bir, 5'te bir verir bu zaman. Yani o zaman e, çok zarar yapar yani köylünün zararına yani kışın kömür yakmak. Burası ormandı. Bundan 15-20 sene evvelsi ormandı burası. Eskiden bir torluk yerlerimiz daha ileride köyün altındaydı. Orada yapardık. Şu ormandı. erkek herkesin şu anda ocağı var. 50-60 tane ocak var olması lazım. Ben şimdi 60 yaşındayım. Yani 60 yaşından beri yani 50 50 senedir bu işin içindeyim. Babadan gördük böyle devam ediyoruz yani. Biz orman köylüsüyüz. Bizim geçimimiz bundan işte. Bunun ismi torluktur. Torluk yapma araştırması. Yani kömür, kömür yapacağız. Mangal kömür. Torluk bittikten sonra çeltik sapı deriz. Otla örtüyoruz şeyi. Piramit şeklini alıyor bu şekil. Dikey şekilde. Otla üstünü toprakla örtüyoruz. Babamızdan gelirdik. İyi iş yapmadığımız zaman babam rahmetli oldu. Yani gelberi deriz böyle gelberi alır. Hemen yani gebeler üzerime, üzerime yürür yani. Yani bu işi güzel yap. Bu işi güzel yap. <laughs> Sonra yapamazsan beğenmedi mi yani bana daralır, bağırırdı yani. <laughs> en güzel kömür meşe ağacından çıkar meşe kömürün kömürü güzel olur. Şey gevşek olunca kömür randımansız olur. Hem kilosu hafif olur, randıma vermez. Hem yanışı iyi değildir yani gevşek kömür. Pişkin kömür güzeldir yani. Hem ağır olur böyle kilosunda. Öbür türlü şey kilosu hafif olur gevşek kömür. profesörü o. profesörü bu. Çok şey örtüsü Yok, güzel değil, çok değil mi? Konuşur, ama Aa, çok Aa çok kuvvetli. Bu, baksana daha baksana baksana baksana. Baksana. daha gidip, 18 tane oldu. Hem de kütük balyalar böyle. 18 balya daha evet. 3 balya gelecek. Evet. Biz burada 20-25 sene beri komşuyuz burada. Torluk, torlukçu komşusu. <laughs> Bu torluk patlar böyle dengesiz ateş an patlar. Patladım hemen ben onu çağırırım. Çabuk yetiş de, derim. Yani böyle yardım et. Çabuk yetiş yardım et. O, o da yetişir böyle beni yardım eder yani. Ben 71 yıldır buradayım. Köydeyim, Başakköy'deyim. Benim dedem gelmiş Trabzon'dan. Burada babam olmuş. Ondan sonra onun çocukları biziz. Baba evden ne gördüyse konu yapmaya çalışıyoruz. Benim akınlarım öldü gitti. Ben bereket Cenab-ı Allah kuvvet verdi bana. Başımda bir hasta şeker hastası hanım. Adam diyor, sen olmasan diye ben diye hiç dayanamayacağım artık öleceğim diye. <laughs> Ailemi bakayım işte ne yapayım? Bende dört tane çocuk var ancak kendileri bakıyorlar. İki kız iki erkek. Anladın mı? Çocuklar bakarım dedi onlar kendine bakamıyor. Kaldık biz Köroğlu Aybaz. Yaş 71. Bir yerden gelirim yok. Bir yerden gelirim. Uğraş Allah'a uğraş. Kendim kestim. Motorcuya verdim, kenara çıkarttım. Oradan motorla buraya getirdik. Ama dağın içinden yola çıkardık, arkayla. Omuzlarım çürüdü. Güzel dizdim onlara. Hiç birisini çağırmadım. Tek başım Bir adam geliyor yemeğiyle, sigara içiyor, şey, oturuyor. çabuk zaten. Kaytarıyor. Ver bana 60 lira. 60 lira yemiye E cebimde yok. İyisi mi kendim yaparım. Şimdi torluk ufak, çok çıkarsa en nihayetinde 9-10 günde yanar yani. Güzel temizlersin, bir daha onun başında ayarlamazsın yani. Ben şimdi yatayım geleyim torutan. o kuruntulu o, çabuk kaldır ibini. Adam ne kadar oldu torutan geleli? Bir saati geçti kalk torla. Ekmeğimiz orada, başka çare yok. Hemen kalkarım apar topar sender sepet gelirim toğlu dolaşırım. Anladın mı? Bakarım derindiyse alırım biraz ki örtüm örtü tıkarım orasını biraz toprak kapatırım orasını baktım tamam bir şey yok. Tekrar giderim evime. Anladın mı? Bir sefer gene kuruntulu kalırsam bir saatte gelirim. Ama kuruntulu olmazsam iki saatte sonra gelirim. Anladın mı? Böyle toğlu bitene kadar yani. Bir keresinde iki arkadaşı tembihledim. Toru köklerdi. Kömür çıkardım. Dedim filan filan. Dedim bakarsın benim torla bir gece gelmem. Çok yoruldum. Anladım. O da Marslı kömürdü. Büyük ama bir buçuk ton filan vardı. Onlar da uyumuşlar. Gece sabahını bir kalkıya birisi. Ulan duman, zehirli duman vurmuş suratına. Bir bakıyor, benim kömür yanıyor. Yürü diye İsmet abinin kömür yanı diye. E bitmiş kömür, sabah olmuş. Örtmüşler toprakla onu. Ulan sabahını hani bana haber geldi. İsmet senin torunun yandı. Allah'ın. Ben sizi tembilemedim. E uyuduk. Tekrar gene o şeyde mucizeler, ufak ufak mucizeler topladım. Tekrar öteki kömüre vurdum. Kömürün yarısına fazlası gitmiş. Ha, durumlar böyle. Ya çok icetli. Burada yalnız başına uzan yat, hiç ne arayan olur ne saran olur. Koku köter, kuşlar ötüşür, ekmek katın olacak. Bir düşüncen olmayacak. Yağmur yağınca, orada bir kolbamız var, yarı ıslak, yarı kuru. Yağmur dinince gideriz eve, ısınırız, kurunuruz. Bir bakarız, acaba toru dirindi mi? Ama hadi yine giriyoruz buraya, bakarız, dolaşırız. Yağmur yerken, tekrar yine kolbaya gideriz. Yağmur dinerse, dinmezse bayağı önce yani. Ne yapacaksın? Ekmek dalgası, ne yapacaksın? O yanınca sen de yandın, tamam bitti. He. Kimseye vermez beş kuruş para. Yeah. babamızdan öğrendik. Tabii ki babalarımızdan, dedelerinden öğrenmiş bu işi. 5 yaşında falandım herhalde. Babamın yanında böyle o çalışırdı onun yanında işte tozlanırdık. Bir şeyler yapmaya çalışırdık. Odun toplardık. Böyle oyun oyun oynardık. Yani o zaman bizim için oyundu. Ama şimdi tabii ki işe dönüştü. İşte yaşım 40 35 yaşından beri burada 35 seneden beri bu işi görüyoruz yani. Ya babam sürekli mef şey ettikten sonra ben devraldım. Babam yani Sağ olun hep bu işi yapıyordu. Ondan sonra biz devraldık. Böyle gidiyor ama biz çocuklarımıza bırakacağız mı bırakamayacağız mı onu bilemiyoruz. Mangal Kömür tabii ki piknik yerlerine, restoranlara, durumüz olarak kebabçılara onlara kullanılıyor. Toplancıları var bunlar. Toplancılar gelip alıyor. Böyle pazarlanıyor yani. Özellikle meşe ağacı deriz. Meşe ağacı daha kaliteli oluyor. kolorisi kömürün yüksek oluyor. Yani makbul olan meşe ağacıdır. köyün kuruluşu 600 yıllık falan mı? Zaten yani o zamandan beri bu yapılıyormuş yani sonuçta. Dedelerimizden kalma. Doğup büyüme buralıyız zaten. Yani çocukluğumuz tabii ki bunların içinde geçti. Kendimizi bildiğimiz bilese bunu yapıyoruz. Yani ilkokuldan çıktığımızdan beri babama tabii ki yardım ediyorum burada. Şu anda ben evin tek erkeği olduğum için ben devam ettiriyorum. Mesela balığı nasıl koyuyorsun, buğulama yapıyorsun. Aynen o şekilde, bunu da e, odunu, otlan örtüyorsun, otun üzerine toprağı örtüyorsun. E, bu şekilde, onun altında işte, o şekilde ateş içerisinde hiç e, sadece duman çıkartıyorsun tabii ki, ateş çıkarttırmadan dışarıya. O şekilde e, içinde kömürleşiyor. Altındaki ya toprağın altındaki saman, e, pirinç balyası diyoruz. O işte pirinçler e, sapları koruyor. Ateşin dışarıya çıkmasını. Biraz hava mı oksijen aldığı zaman hemen tutuşuyor yani. Aynı bir yangın düşünün, yangın gibi yani. Ama oksijeni aldığı zaman yanma yapıyor. İlk aşamada beri yani aşağı yukarı bir ay falan buluyor. Bir aylık bir iş. Ormandan kesmek bir, traktörle ormanda taşımak iki, traktörle buraya taşımak üç, kıymak dört, çatmak beş, yakmak altı. Bu yedinci, yedi veya sekiz aşamada iş bitiyor yani. En zor aşaması bu aşama çünkü. Bu yani bütün emeklerini tamamen yok alabilir. Onda biraz kalabilir tabii ki ama bunda tamamen yok olabilir yani. Hiç en zor aşaması bu aşama. Yani bir saat bırak bunu şimdi. Bir saat sonra gel burası kıpkırmızı ateş olabiliyor yani. Onun için yani en dikkat etmemiz konu da bu yani. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Başından ayrılmaya hiç gelmiyor. Şimdi yani bir saat içinde her şey değişebilir yani. şu anda çıkarttık. Ertesi güne kadar mecbur başında bekliyoruz. Beklemezsen ateş çıktığı zaman yanıp kül oluyor. Yani ben bundan evvelki kömürde mesela gece saat 3'e kadar bekledim. 3'ten sonra dedim çıkmaz diye eve gittim. Saat 6'ya kadar bir 250-300 kilosu yanmış başından. O yüzden beklemezsen riski var. Yani 1-2 gün başında durman gerekiyor sıcak kömürün. Soğuduktan sonra da bir şey problem kalmıyor. kışın olsa daha kolay. Serin havada mesela bu çıkarması yani 4-5 arkadaş toplaştığın zaman yani hiçbir herkes birbirine destekli olduğu için yani bir zoru yok. Ama sıcak havada tabii ki onun kömürün sıcaklığı, havanın sıcaklığı insan bunalıyor. En fazla yarım saat çalışabiliyorsun. Mola yapman gerekiyor. Başlangıcından tut sonuna kadar hepsi zor. Burada bir 25 tona yakın falan odun vardı işte 5 tona yakın kömür var. Eskiden yani bu, burada her bir hane mesela atıyorum 10, 10 ton falan kömür yapabiliyordu ama şimdi yapamıyorsun. Al işte bir arkadaşım burada var en yani fazla 1,5-2 ton. E biz de bunu yani esken senin kendi payına düşen 3 traktör odun 3 traktör odundan da 1 ton kömür çıkıyor. O yüzden de onun geçiminden ne olur yıllardan beri zaten kömür aynı yerinde sayıyor. Bulgardan falan gelmesi Bulgar kömürünün tabi burası çok etkiledi. O yüzden de yani köylünün malı para etmiyor. Yani şu anda sadece tüccar kazanıyor. Yani burada üretici kazanmıyor ki. Biz veriyorsak 1200-1300 liraya dışarıda satılıyor 3 liraya 4 liraya mesela o şekilde o daha çok kazanıyor. bence geleceği tabi artık şimdiden sonra zor yani. Şimdiki gençler tahmin etmiyorum yani bu işten ilgileneceğini. İlerisi ne olur bilemem yine ama zor diyeyim yani. Zamanla bitecek yani bu iş. Ya çoğu dışarıda ne bileyim sanayiye gidiyor. E, okuyorlar, tahsili var. Pek ilgilenen olmuyor yani. Eskisi gibi değil yani. şimdiki çocuklar zaten yapmıyorlar. Hepsi okuyorlar. O yüzden de okusunlar bence. Yani bizim gibi olmasınlar buralarda. 3 ele 2 3 ton kömüre güvenip de buralarda kalmasınlar. Meslek meslektir bizim için gayet normal bir şeyler çünkü iş iş hayatı bu. Bir özelliği de falan fazla bir şey yok yani. Çünkü çalışır alışıkız yani. Kimse de bu tozdan birinin hastalandığını falan duymadık, görmedik. Yani dedelerimiz de yaptı, babalarımız da yaptı. Bir şikayet olmadı yani. Demek ki herhalde ateşin kuvvetli olduğundan dolayı tozda bir mikrop kalmadı, kalmadığından dolayı insan bünyesine dokunmuyor yani. Bir Rahatsızlık falan hissetmiyorsun hiç. Zararı olsaydı çünkü söylerlerdi zararı var diye. Ay şu anda mesela şu dumanın zararı var. Yani çok sigara içen bir tık nefes bir insan üstüne çıkmış olsa yani soluğunu çeviremez ama sağlıklı bir insana da dokunmuyor yani. Biz yıllardan beri yaptığımız için dokunmuyor yani o şekilde.